Çorum'da koronavirüse yakalanan PTT meclisi 62 yaşındaki Yaşar Ünal tedavi gördüğü hastanede yaşama tutunamadı. 20 günlük tedavi sürecinde Ünal'ın yoğun bakım servisine alınmadan önce kendi cep telefonuyla kaydettiği videoda insanlara Allah bunu kimsenin başına vermesin, ben geç kaldım, sizler sakın kalmayın diyerek çağrıda bulunduğu ortaya çıktı. Bugün hastanedeki üçüncü günüm <laughs> ve <laughs> kötü günüm. Nefes almakta zorlanıyorum. Oh, ateşim çıkıyor. Tekrar düşüyorlar. Tansiyon çıkıyor. Aksürüm hiç durmadı. Allah bu hikayeyi kimsenin başına vermesin. Ben geç kaldım. Sizleri sana da Hepinize teşekkür ederim. Oh. Oh. Babam hastaneye yattığının üçüncü günü daha yoğun bakıma girmeden önce kendi cep telefonunu kullanabilirken kendince bir video çekmiş. Biz de onu babam vefat ettikten sonra telefonun şarjı bitmişti. Şarjı taktık. Telefonla bize bir mesaj bıraktı mı bir not yazdı mı diye. Çünkü babam öyle bir adamdı. ileri görüşlü bir adamdı. Kurcalarken o videoyu bulduk. Hastanede 3. gün kendi zor nefes alırken diğer insanları da uyarmak adına alabildiği nefes kadar böyle bir video çekmişti diğer insanlar bu Babam PTT emeklisi, 63 yaşında genç bir adamdı. Beslenmesine dikkat eder, sporunu yapar, maskesiz dışarı çıkmaz. Pandemi çıktığından itibaren sosyal mesafe kurallarına uyan, yani misafirliklere gitmeyen, misafir kabul etmeyen, çok kurallara uyan bir adamdı. Daha öncesinde bir gribi vardı babamın ama gripten Toparladı, yürüyerek buradan sağlık ocağına, babaannemin ilaçlarını yazdırmak için gitmiş. Oradan da eczaneye, biz ya sağlık ocağından ya eczaneden aldığını düşünüyoruz. Çünkü babam geldiğinde yani eczanede çok hasta, çok hapşıran, öksüren insan olduğunu söylemişti. Daha sonrasında, iki gün sonra teste gitti, ertesi gün pozitif çıktığını öğrendi. O akşam hastaneye alındı, iki gün serviste yattı, üçüncü gün yoğun bakım. Yaklaşık bir 12 gün, 13 gün yoğun bakımda kaldı burada. Ondan sonra da son 5 gündür entübe haldeydi. Geçen hafta Perşembe akşamı da Hakkı rahmetine kavuştu. Ben buradan tüm insanlara seslenmek istiyorum. Lütfen sosyal mesafe, maske ve temizlik kurallarına uyalım. Bize bir şey olmaz diye düşünmeyelim. Bunun genci, yaşlısı yok. Artık bu cenaze törenleri, düğünleri, sosyal mesafeyi ortadan kaldıracak bütün merasimleri bırakalım. Biz babamızın cenazesinde kendi akrabalarımıza dahil aynı şeyi söyledik. O acımızın içerisinde dedik ki kimse gelmesin. Biz de istiyoruz insanlarla yan yana olalım, acımızı paylaşalım ama biz babamızı bu yüzden kaybettik. Onun için kimse gelmesin dedik. Cenazesinde de öyle vefat ettiği akşam hastaneye morga gelen dostlar için de, akrabalar için de onu söyledik ama lütfen bunu biz yaşadık, başka kimse yaşamasın. Lütfen kurallara dikkat edelim, lütfen kurallara uyalım.